Herkese yeni videodan selamlar. Şimdi e, bir tane markete geldim. Adını söyleyemiyorum. Doğrusu nasıl bir fikrim yok. E, bu markette böyle fresh ürünler satılıyormuş. İşte evime de çok yakın. O yüzden buraya geldim. Bakalım bir şeyler alacağız. Neler var neler yok öyle. Domates, peynir falan filan. Bakalım. Çok hoş çiçekler var burada. Bunların adı menekşe miydi? Çok tatlı değiller mi? Mesela bunlar on dört doksan dokuzmuş. Oradaki daha küçüğü yedi doksan dokuz. Oraya da koymuşlar. Bahar geldi, çiçekler de geldi. Sebze bölümü bayağı büyük. Oo. Tamam, tam benlik. Bakalım bakalım neler var. Bayağı bayağı büyük. Çok iyi. Tam aradığım gibi. Video çekeceğim. Hmm, şey makine aldık da e, meyve suyu sıkma makinesi. Ona portakal lazım. dört doksan dokuzmuş şu kadarı. Alıyorum bunu o yüzden. Muzun lopsu elli dokuz sent. Çok ucuz bu. Şunu da üç buçuğa aldım. Domates. Mısır yiyelim. Bu da beş dolar. beş dolara da bir avokado aldım. Diğerlerinin içi geçmişti. Ekmek aldım. İkisi de dört dolar. Sonra şunların tanesi üç dolar. Kesilmiş mozzarella tost yapıyoruz. Sabahları Uygar seviyor. Bir de şöyle kuzunun boynu herhalde burası. Bununla yahni güzel oluyor. Bunun fiyatı da on bir doksan beş. Ne kadarmış? Ee, lobu altı doksan dokuz. Bu ne kadar bilemiyorum. Görüyorsanız bakın. Karnabahar üç buçuk. Şu soğan. Küçük soğan bulsaydım iyiydi ama bulamadım. En küçüğü buydu. Bu da üç buçuk. Şu iki tane küçük patates de minik minik. Bunlar da dört dolar. Lazanya iki on dokuz bu. Lazanya yap, lazanya yaparsam diye bir de bunu aldım böyle yapılmışını, rendelenmişini. Bu da sekiz dolar. Sarımsaklı krem peynir dört dolar. Alırken çok güzeldi. Çok keyifli aldım. Ama öderken hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Hepsi toplam seksen iki dolar tuttu. Sütü söylemiş miydim? Bu yaklaşık üç buçuk kilo yapıyor. Bir galon diyor, diyoruz, deniyor burada. Böyle kocaman bir süt. Filmlerde görürdük bunu. Burada sütler böyle satılıyor.
Hepsini söylediğimi düşünüyorum ya aldığımın. Bir son sütü unutmuşum. Başka ne söylemedim? Lazanyayı da söyledim. Hepsini söyledim ya. Söyledim hepsini. Şöyle. Burada poşetler şey değil. Ee, ücretsiz. New York'ta değildi, ücretliydi. O yüzden hep poşet taşırdım yanımda. Bugün de götürdüm ama <laughs> baktım orada şey hiç çıkarmadım. Evet, şimdi şu arabamı alışveriş yerine koyayım. Sonra malzemelerimi alıp eve gideyim. Çok esiyor ya, telefon durmuyor. Böyle küçük alışveriş arabaları var. Ben bunlardan alıyorum. Küçük oluyor, iyi oluyor. Taşıyabiliyorum küçük her yere. Öbür türlü büyük marketin içinde unutuyorum onu. <laughs> Marketin içinde arabamı unutuyor. Bulamıyorum. Burada da kullanacağım poşetim ama kullanmadım. Oy. Şimdi arabayı çalıştırınca ses gider. Öyle oluyor her seferinde. Kaç kez video çektim arabada. Hiçbirini yayınlayamadım. Çünkü hep sesi direkt Bluetooth arabaya bağlanıyor ama müzik açayım, bir şey açayım duyulmuyor. İlla böyle şeyi, kabloyu takmam lazım. Çözemedim. Var bir ayarı, bir şeyleri var da çözemedim. Şimdi eve gideceğim. Evde ben yemek yapmaya başlarım. Eşim de bugün mobilyalar geliyor. Televizyon geldi. Ünitenin gelmesi lazım. Uygar'a ee, şey gelecek. Yatak gelecek. Hepsini çekerim. Yani son halini bir çekerim evin. Şimdi eve. Evet, marketten gelince ben yemeğe geçtim. Yine montaj ustamız montajda.
Bitmiyor ya. Bitmiyor.
Şimdi televizyon ünitesini yapıyor. Onda sırayla bugün işi montaj onu. Evimizin son hali, Uygar'ın odası daha gelmedi. Bekliyoruz. Bugün gelecek. Koltuğumuz geldi. Halımız var. Burası da böyle. Oğluşum yemek yiyor şu an. Mutfak. Ben de şimdi yemek yapacağım. Eti mühürlerken buraları duman altı yaptım. Hemen hava temizleyici bilmem neyi çalıştırdım.
Yine dumanlı da birazcık azaldı duman. Şimdi soğan eti mühürledim. Şimdi soğanları kavuracağım. Sonra patatesi airfryer'a atayım diyorum. Sonradan üstüne atayım. Böyle haşlanmış gibi olmasın, biraz kızarmış gibi olsun içinde. Öyle düşünüyorum bakalım. Soğanlarım da küçük soğan olmadığı için büyük soğanları <laughs> doğradım falan. Biraz çirkin oldu ama olacak. Olsun, tadı güzel olacak. Televizyon ünitemiz geldi. Televizyonumuz geldi. Çok iyi oldu ya. Tam ev oldu artık. Daha ne olsun. Oyuncaklar, terlikler. Tam ev. Yemek hazır. Uygar'a yedirdim. Pek güzel olmuş. Yedi bu da pilav. Efendim oğlum? Gelecek baban dedim. Yemeğimiz hazır. Şimdi baba gelince babası yiyeceğiz. Video çekiyorum anneciğim. Kime diyorum diyor. Biriyle mi konuşuyorum seninle? Kimseyle konuşmuyorum. Çok güzel oldu ya. Çok beğendim. Çok içime sindi. Uygar'ın yatağı geldi. Şimdi onu kuracağız. O kadar çok parça var ki. Yatak böyle bir yatak. Yani o kadar çok parça var ki. Burada çıldırıyor. Şuna bak.
Bir bilinmezin içine girdik ama.
Aynen. Her yer.
Yapacağız ama.
Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Tam bir kaos ortamı. Bir sürü böyle parça var. Nasıl birleşecek, ne olacak? Göreceğiz bakalım.
Yapacağız ama nasıl yapacağız?
Mesela o ne? Ha, şeyi o. Pet pet düş. Böyle altına pet koyuyorsun. Düşmesin. O tırmanma yerinin orada.
Altını
Öyle bir şey. Hadi bakalım. Kitabımız hazır. <laughs> Hatim et bakalım.
ettik.
Hı. Bu kadar parça. Nereden başlayacağız?
Buradan başlatacağız.
Buradan başlıyoruz o zaman. Vay anasını. O yani şu parçadan başlıyoruz. Bu en ön kısmı. Hadi bakalım o parçaları bulayım şimdi ben.
üç feet üç sıfır iki mi?
Hmm.
Buraları nereye koyduk?
Bakalım. Hepsi orada vidalar.
Evet.
Vidalar. Birkaç on milimlik.
Vay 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 vay. Saat gece yarısı dörde geliyor. İkimiz de mahvolduk. Aa, aa sağ olsunlar, bunu birazcık yapıştırmışlar.
Güzel olur.
İnşallah. Deli olduk. Hiç bak. Ha, koyarken bari hiç böyle bilgilendirme payla- yapmamışlar. Böyle parçalar, hangisinin neyin ne olduğu hiçbir şekilde belli değil. Ve iğrenç bir...
Yetersiz vida. Hadi bakalım.
Ha şimdi vida yetmiyor. Hani
Hadi. Üç tane eksik. Dört tane.
ay Allah'ım ya Rabbim. Canımız çıktı ya. Sinir oldum ya.
Bunlara sövsen.
Zaten yazacağım ben. Söveceğim zaten.
Nereden yiyeceğiz mecbur?
Dene bakalım.
Kırılacak ama.
Yok, olmuyor. Daha küçüğünü denesen.
Evet. Daha küçüğü ya başka yere lazımsa.
Bakalım nereye lazım olabilir, ona göre bakalım. Ben burayı böyle bırakıp yatmaya gidiyorum.
Hayat sana güzel.
Aynen.
Hayat sana güzel.
Sen devam. Gerçekten eksik vidalar var şu an. Eksik vidalarla, olan vidalarla olduğu kadar yapmaya çalışıyor şu an.
Nasıl olacak bilmiyorum. Yani bu kısım arkada kalacak. Bu vidalar böyle uzun kalacak ama hiç içime sinmiyor yani.
Yok yok, çok fena oldum. Olacak gibi değil. Çok zor yani, gerçekten yapması çok zor. Üstüne hiç hiçbir şey koymamışlar. Ne bileyim işte bu sağ bu sol, bir isim bir şey. Kaç kez söktük söktük. Tekrar taktık. Şimdi de vida eksikliği var. Gerçekten çok sinir bozucu. Bir de yani o kadar tahtalar, talaşlar. Şu an içeride nefes alamıyorum. Benim de alerjim var. İçeride nefes alınmıyor. Kaşınmaya da başladı her tarafım. Yatıyorum ben. <laughs> Saat dördü geçiyor şu an. Yeter.
İyi geceler. Yarın bitmiş olursa bitmiş halini gösteririm. Durumunu gösteririm ne olduğunu. İyi geceler. Herkese günaydın.
Herkese, bütün insanlara.
Günaydın.
Kime?
Evet, bizi izleyenlere günaydın. Yatağımızı bitirmiş eşim. Böyle bir yatak.
Anne bence o.
Tam Uygar'ın tırmanması için.
Anne bence İngilizce konuşan birileri demişti.
Heh. Aha.
İngilizce konuşma gerek.
Oğlum İngilizce konuşanlar bizi izlemiyor. Türkçe konuşanlar bizi izliyor şu an.
Aa, ben, ben,
Evet, başka yerde İngilizce konuşanlar izliyor.
aa, ben bilmiyordum.
Bilmiyor muydun? Türkçe konuşanlar izliyor şimdi. O yüzden Türkçe konuşmalıyız.
Ne zaman İngilizce konuşuyorum bilmiyorum.
Heh.
O yüzden öyle çok e, İngilizce konuşuyorum.
Ha, o yüzden sordun, anladım. Uygar'ın oyuncaklarını da böyle bu alta koymuş. Uygar oynamaya başlamış. Babası yatağını yerleştirmiş. Her yeri toplamış. Dışarıdaki tüm çöpleri toplamış babası. Şimdi de uyuyor. Değil mi anne?
Çünkü çok çalıştım yatağımı yapmak için ve çok e, uyanık oldu.
Çok yorulmuş. Evet. Hı hı, çok uğraştı, çok yoruldu. O yüzden yattı. Şu an yatıyor. Biz de burada oynuyoruz.
Evet. Çünkü tam e, uyuyamadı. Çünkü e, öyle uyanık oldu.
Evet, tam uyuyamadı.
Ah,
Heh. Oo, bak bak her yerinden çıkıyor Uygar. Her yerinden.
go.
Aman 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 aman. Tam uygarlık. Tam uygarlık bir yatak. Zaten her yere çıkası var Uygar'ın.
Anne, indiremeyeceğim.
Heh. <laughs> Ne oldu, kaldın mı? Hadi yaparsın, at at kendini aşağı at.
Atam.
Hadi yaparsın. Yaparsın. Ben sana inanıyorum. Bak şu camın oraya koy ayağını. Bak şu camın oraya koy. Hadi yaparsın. Hadi yapabilirsin bak. Bak. Gördün mü?
Ama anne, hocama koymak istemiyorum.
Heh.
O parçalar kolay istemiyorum.
Kırılmaz o kadardan. Merak etme. O kadar. Sadece oraya basabilirsin. Tamam mı? Heh, aferin, aferin, aferin. İşte bu be. Bak ben yapabileceğini biliyordum.
Ya, bir, anne bilmiyordum.
Heh. Hmm, öğrendin artık. Sen yapabilirsin oğlum. Oo, çok güzel oldu. Çok.
Hı, Uygar çıksın çıksın insin.
Bu, buradan çıkmayacak.
Bir de sallan bakalım.
Böyle, hey anne.
Bir de sallan. Heh.
Buradan çıkmayacak. Buraya.
Depolama alanı doldu telefonumun. Habire doldu diye şey geliyor. Yetmiyor. Siliyorum siliyorum yetmiyor. O yüzden de YouTube'a tam videolar çekemiyorum.
Gördün mü? Ayağım ta buraya geldi.
Evet gördüm.
Değil mi? Ayağım buraya geldi.
Aferin sana. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye bye efendim. Bye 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 efendim.
<laughs> Bye bye.
Bye.